Merhaba, ben Özge Samancı. Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda 2017'den beri bölüm başkanıyım. 1995 yılında Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun oldum. 98 yılında aynı üniversitede ilk yemek tarihi alanındaki yüksek lisans çalışmamla mezun oldum. Biz yüksek lisanstan sonra doktora çalışmam için gastronomiyle öne çıkan Paris'e gittim. O yıllarda Osmanlı yemek kültürü tarih açısından çalışılmıyordu. Aslında birçok kaynak Türkçe'ye, günümüz Türkçesine de çevrilmemişti. Dolayısıyla çalışmalarımın en başında oldukça zorlandığımı ifade etmeliyim. Çalışma alanım spesifik olarak geç dönem, 19. yüzyıl. Tam böyle yer sofrasından masaya geçiş, Alaturka, alafranga yemeklerin bir arada bulunduğu, İstanbul'un hem modern bir çehresinin Pera'yla ortaya çıktığı ama aynı zamanda geleneksel mutfak kültürünün devam ettiği dönem. İşte bu alanda 19. yüzyıl İstanbul mutfak kültürü alanında doktora çalışmamı tamamladım. Daha sonra bu çalışmamı da kitap olarak Fransa'da yayınladım. 2017'den beri parçası olduğum Özyeğin Üniversitesi Gastronomi bölümünde eski yemek tariflerinden çıkarttığım reçeteleri şefle birlikte bazen uygulayarak müfredata dahil ediyoruz. Üniversitede, bölümde temel olarak verdiğim iki önemli ders var. Biri Türk Mutfak Kültürü Mirası ve Uygulamaları. Bu dersin yarısı teorik, yarısı pratik. Teorik kısmında ben öğrencilerimle sınıfta Türk mutfak kültürünü geçmişten günümüze, sadece Osmanlı değil, Orta Asya'dan günümüze, hatta Anadolu medeniyetlerinden günümüze her hafta teorik şekilde çalıştıktan sonra o konuyla ilintili benim oluşturduğum ve daha önce şefle çalıştığımız bir menüyü öğrencilerimizin mutfakta yapmalarını sağlıyoruz, deneyimliyoruz. Üniversitemizde de workshoplara ve seminerlere ev sahipleri yapıyoruz. Son 2 yıldır yaklaşık 3 ya da 4 tane uluslararası ortaklı workshop ve seminer gerçekleştirdik. Bunlardan bir tanesi benim de danışmanlığını yaptığım Viyana Üniversitesi'nde Türkoloji bölümünde yürütülen Osmanlı Bakkalları projesinin workshop'uydu.
Bu projenin ilk toplantısı Viyana'da oldu. İkinci toplantıyı İstanbul'da yapmak istediler, Özyeğin Üniversitesi'nde. Workshop'taki tartışmalar ve akademisyenlerin sunumlarından sonra 15 tane yabancı öğrencimize mutfaklarda bir Osmanlı mutfağı workshop'u da verdik. Öğrencilerimiz yemek yaptı şeflerimizle. Daha sonra da bu yemekleri hep birlikte tüm hocalarla birlikte tatma imkanı buldular. Gastronomi bölümünün hem uygulama hem de teoriyi bir araya getiren yüzü benim en çok sevdiğim boyut. O yüzden gastronomi bölümünde çalışmayı seçtim yıllar önce 2003 yılında ve artık tarihçi kimliğini koruyan, akademik ve bilimsel çalışmalarını bu perspektifte devam ettiren ama sağladığı bilgiyi gastronomi ve mutfak sanatları alanında hem öğrenciler için hem sektör için çoğaltan bir akademisyenim.